Evet çocuklar, bugün sizinle bir fen etkinliği yapacağız. Etkinliğimizin adı Tırtılın Kelebeğe Dönüşümü. Çevrenizde kelebek göreniniz var mı? Evet, kelebekler çok renkli ve çok güzel hayvanlardır. Gelin beraber tırtılın kelebeğe dönüşümünü inceleyelim. Bunlar dört evreden oluşur. Öncelikle yumurta, sonra tırtıl, sonra koza, sonrasında da kelebek meydana gelir. Hadi bir etkinlikle bunu görsel olarak ifade edelim. Evet, pamuklardan küçük küçük toplar yaptım. Bunlar yumurtalarımız olacak. Yaprağın üzerine şu şekilde yapıştırıyoruz. Ve ilk bölüme yaprak şeklinde yapıştırıcı sürüyorum. Bu kelebeğin yumurtlama evresi. Evet. Şimdi sırada tırtılımız var. Artık malzemelerden bir mantarı 4 eşit parçaya bölerek şu şekilde yapıştırdım. Ama iyi yapışmamış. Tamam. Bu da kelebeğin ikinci evresi. Yumurtalar tırtıl haline dönüşüyor. Şu şekilde ikinci kısmıma tırtılımı yapıştırıyorum. Evet, oldu. Ben bir çorabın içine elyaf doldurdum ve bir dal parçasına tutturdum. Bu bizim kozamız olacak. Kozamızı şu şekilde yapıştırıyorum. Dalım yapışmadı biraz. Evet, şu şekilde. Son olarak da tırtıl kozadan kelebeğe dönüşüyor. Dördüncü evremizde kelebek.
Evet, şimdi bakalım. Evet, şimdi bakalım iyi öğrenmiş miyiz? Kelebeğin birinci evresi neydi çocuklar? Evet, yumurtlama dönemi. Yaprağın üzerine yumurtalar minik minik oluşuyor ve sonrasında bu tırtıla evriliyor. Peki tırtıldan sonra hangi evreydi? Neydi bu? Evet, aferin koza. Peki sonrasında? Evet, kelebek meydana geliyor. Şimdi iyi öğrendiysek eşleştirme kartlarından siz de eşleştirin bakalım. Hadi gelin. Evet bakalım. İlk evre hangisiydi? Aferin sana. Peki ikinci evremiz? Evet, tırtıl. Şimdi ne var? Evet, koza. Şimdi? Aferin sana. Teşekkür ederim.